Sessizliğin içinden süzülen gizemli bir gölge var. Peki bu görünmez avcı kim olabilir? Söylemeden ilk önce kanala abone olmayı unutma. Kulaklı baykuş. Soğuk bir gece. Rüzgar hafifçe dalları sallarken kulaklı baykuş hareketsiz bir heykel gibi tüner. Ama neden hiç kıpırdamaz? Çünkü avını tek bir tüy bile oynatmadan dinler. Gözleri karanlığı delen iki ateş gibi parlar. Peki bu gözler karanlıkta nasıl bu kadar güçlü görür? Sır burada. Kulaklı baykuşun gözleri neredeyse tamamen gece avcılığına göre şekillenmiştir. Birden yaprakların arasından hafif bir hışırtı yükselir. Kim var orada diye düşünürsünüz. Ama o çoktan biliyordur. Asimetrik kulak yapısı sesin yönünü milimetrik hesaplamasına izin verir. Ve sonra sessiz bir dalış. Kanatlarını çırpmadan süzülür. Ama kanatları neden hiç ses çıkarmaz? Çünkü tüylerinin uçları özel bir tarak gibi tasarlanmıştır. Saniyeler içinde fare avını yakalar. Sonra tekrar ağaçların gölgesine karışır.